Öcalan'la görüşüyor diyen isim AK Partili bir isim, Ensarioğlu. Bunun da altını çizmek lazım. Şimdi Mansur Yavaş da daha önce bir canlı yayında anlatmıştı. Kapsamlı bir şekilde geçmişe bakıp kimin nasıl bir ilişki içerisinde olduğunu anlatmıştı. Şimdi 3 kez Öcalan'ı serbest bırakma teşebbüsünde bulunduğunu söyledi Tayyip Erdoğan'ın, ayrıntılarıyla da anlattı. Gelin bir de Mansur Yavaş'tan dinleyelim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş olan bu yasa tasarısının aslında bir terörle mücadele yasası olmaktan çok Abdullah Öcalan'a af getiren bir yasa olduğunu tespit etmiş bulunuyoruz.
Tarih 27 Nisan 2006, dönemin CHP Genel Başkanı terörle mücadele yasasına tepkisini böyle dile getiriyordu. Çünkü o yasada satır aralarında kalmayacak kadar açık, net bir düzenleme vardı. Baykal meydan meydan anlatmıştı o gün. Bu yasa meclisten geçerse terörist başı Öcalan tahliye olur demişti.
İlk kez bizim hukuk sistemimizde terör örgütünün kurucusu içinde pişmanlık yasası böylece getirilmiş olmaktadır.
Kanun çıktı, yürürlüğe girmiş değil. Daha komisyonda konuşacağız. Bu önerilerini getirirler, tartışırız.
Adalet Bakanıydı Cemil Çiçek. Meclise gelir, tartışılır demişti o günlerde. 2006 yılındaki o kanun teklifinin altında dönemin başbakanı, bugünün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzası var. 14 Mayıs seçimleri öncesinde terör örgütleri üzerinden montajlı videolar ve sahte broşürlerle kampanya yürüten Erdoğan ve ekibine hatırlatma yapıldı CHP tarafından.
Öcalan'ın yeniden yargılanmasının önü açılmaktadır. Bundan sonra Öcalan'ın yeniden yargılanması kabule değer görülecek.
Muhakemesi kanundan niçin 4-2-2003 tarihini kaldırıyorsun kardeşim?
Bir yıl içerisinde de yargılamanın yenilenmesi isteminde bulunabilir şeklinde de bir hüküm getirilmiştir.
Mansur Yavaş gündeme taşıdı o kanun teklifini.
Başbakanken şöyle bir açıklaması var. Ben bizzat gönderdim, isteyen bana ne diyecekse benden sorsun diye şeyi var.
Teröristlere, terör örgütü elebaşlarına pişmanlıkla tahliye yolu açacaktınız. CHP engel oldu dedi Yavaş.
Demek ki görüşüyorsa uzun... Suç işlemek için örgüt kurma suçuna ilişkin etkin pişmanlık hükümlerinin terör örgütünün kurucusu, yöneticisi veya üyeleri hakkında da uygulanabileceği kabul edilmiştir. Böylece terör örgütleriyle ilgili zaman zaman pişmanlık yasası adıyla özel kanuni düzenlemeler yapılmasına duyulan ihtiyaç karşılanmış olmaktadır. Ancak bu hükme göre terör örgütünün kurucusu, yöneticisi ve üyesi konumunda olan kişi etkin pişmanlık hükümlerinden ancak bir defa yararlanabilecektir. Terör örgütünün kurucuları değil, kurucusu. Terör örgütünün kurucusu bir tanedir.
Yani bu çakma bir avukat.
Böyle bir durumu var. Orada zaten şu çok açık bir şekilde belirtiliyor. Terör örgütünü sevk ve idare edenler bu konudan yararlanamazlar.
Öcalan dahil değil.
Yani o yararlanamaz zaten bundan.
Ya bir cumhurbaşkanı yalan söyler mi? Halkı yanıltır mı? Bakın Recep Tayyip Erdoğan Başbakan imzasıyla 2006 tarihinde yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş kanun teklifi. Öcalan'a af yasasıdır bu.
Erdoğan o gün hazırlanan kanun teklifi için terör örgütünün sevk ve idarecisi yararlanamaz dedi ama metin çok açık. İşte merhum Baykal'ın gerekçesiyle anlattığı o madde.
Başbakanlık Kanunlar ve Kararlar Genel Müdürlüğü. İmza Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan. Kanun teklifinin 6. maddesinin gerekçesini okuyorum. Maddenin son fıkrasında suç işlemek için örgüt kurma suçuna ilişkin etkin pişmanlık hükümlerinin terör örgütünün kurucusu, yöneticisi veya üyeleri hakkında da uygulanabileceği kabul edilmiştir. Etkin pişmanlık hükümlerinden ancak bir defa yararlanılabilir. Yani bu kanuni ifadelerin altındaki anlam şu, diyor ki terör örgütünün kurucusu eğer avukatı pişmanım diye bir dilekçe verirse pişmanlık dilekçesinden yararlanır ve tahliye olabilir diyor.
Bu kanun çıksın, Türkiye allak bullak olur. Bu şekliyle bu kanun çıksın, Türkiye allak bullak olur.
Mansur Yavaş 3 kez terörist başı Öcalan'ı serbest bırakma girişimi oldu dedi. Tarih de verdi. Hazırlanan kanun tekliflerini detaylarıyla anlattı. 2003, 2006 ve 2013 yıllarına işaret etti.
Recep Tayyip Erdoğan, evet, başbakan o zaman. Kanun.
Öcalan'ı etkin pişmanlıktan yararlandırmak mı istediler?
Evet. Evet, onun üzerine Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili itiraz ediyor ve bu kanunda bu maddeyi geri çektiler.
PKK ve FETÖ gibi terör örgütleriyle ve uzantılarıyla işbirliği yapıp da yalandan geçmiş defterleri karıştırıp alacak çıkarmaya çalışıyorlar.
Kim teröre destek veriyorsa, kim teröristlerle yan yana duruyorsa, kim onların musluğuna su taşıyorsa Allah bin belasını versin.